Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ikinci yıl dönümünde düzenlenen basın toplantısında kente yürütülen çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Yaraların sarılması ve iyileştirme çalışmalarında başta Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlıklarımızın destekleriyle
Şanlıurfa İl Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıda konuşan Vali Şıldak, depremin kente büyük yıkıma yol açtığını belirterek Şanlıurfa'da yirmi bina tamamen yıkıldı. Enkaz altında kalan yüz seksen vatandaşımız hayatını kaybederken dokuz bin yüz on üç kişi ise yaralandı, dedi.
dört on yedide Kahramanmaraş, Pazarcık ve saat on üç yirmi dörtte Elbistan olmak üzere aynı gün içerisinde iki büyük deprem meydana geldi.
Deprem sonrası yapılan hasar tespit çalışmaları sonucunda sekiz bin üç yüz altmış bir binanın ağır hasarlı olarak belirlendiği söyleyen Şıldak, bu binalardan yedi bin sekiz yüz kırk üçünün yıkımı tamamlandı. Kalan binalarla ilgili yargı süreci devam ediyor.
İlimizde yirmi bina yıkılmış, yüz seksen vatandaşımız hayatını kaybetmiş, dokuz bin yedi yüz on üç vatandaşımız da yaralanmıştır. Arama kurtarma faaliyetlerine AFAD koordinasyonunda kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları ve gönüllülerden oluşan toplam bin üç yüz on sekiz arama kurtarma personeli katılmıştır. altmış sekizinci saatte enkaz altında kalan bütün vatandaşlarımız kurtarılmıştır.